Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Nurbanu Perişan. Bugün sizlerle ruh sağlığımızı koruma yolları hakkında konuşacağız. Ruhsal olarak sağlıklı bireylerin özellikleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Hayatımızı hepimiz keyifli, huzurlu, mutlu, sağlıklı geçirmek isteriz, öyle değil mi? Bunun için en önemli faktörlerden bir tanesinde ruh sağlığı olduğunu söylemek elbette ki mümkün. Şimdi siz kendinizi düşünün, ruhsal olarak iyi hissettiğiniz dönemleri hatırlayın ve ruhsal olarak zorluk yaşadığınız dönemleri hatırlayın. İkisi arasında tahmin ediyorum ki pek çok önemli farklılık vardır. İşte tam da bu sebepten hayatımızda kararlar aldığımız, seçimler yaptığımız, yeni başlangıçların olduğu, ilişkilerimiz içerisinde bunun gibi pek çok konuda aslında ruh sağlığımız en önemli etkileyicilerden bir tanesi oluyor. İşte tam da bu sebepten dolayı sizden gelen talepler doğrultusunda ben de bir ruh sağlığı koruma yollarıyla ilgili video çekmeye karar verdim. Şimdi adım adım sizlerle birlikte ruh sağlığımızı koruma yollarından bahsedelim. İlk olarak sağlıklı bir ruhsal süreç için olayları, kişileri, yani hayatımızı gerçekçi olarak değerlendirmeye ihtiyacımız vardır. Neden bahsediyorum gerçekçi derken? Şimdi düşünün, yanınızdan bir arkadaşınız geçti ve sizi fark etmedi. Bu durum karşısında aklınızdan geçen düşünceler neler olur? Sayalım. Ya sizi görmezden geldiğini düşünebilirsiniz. Belki sizi önemsemediğini düşünebilirsiniz. Ya da işte son zamanlarda zaten biraz değişti, artık beni takmıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani aklınıza pek çok düşünce gelebilir. Bunlardan bir tanesi de şu olabilir. Eğer gerçekçi bir bakış açısına sahipseniz. Yanımdan arkadaşım geçti ve beni fark etmedi. Bu kadar. Geriye kalan her şey sizin yüklediğiniz anlamlarla ilgili. Dolayısıyla bu örnekleri çeşitlendirebiliriz. Örneğin eşinizi aradınız ve telefonu açmadı. Neler geçer aklınızdan düşünün. Pek çok senaryo geçebilir. Şimdi siz aklınızdan geçen şey sizin senaryonuz olacak. Peki gerçekçi olan nedir? Gerçekçi olan tek şey, yani benim elimde kanıt olan tek şey eşimin telefonun çaldığını duymaması. Ondan sonra aklıma gelen her şey benim varsanılarım ve benim yazdığım senaryolar ve dolayısıyla gerçekçi olma ihtimali çok düşük. Yani binlerce senaryo olabilir ve ben belki de sadece bir tanesine inanıyorum. Benim hassasiyetlerimle, zaaflarımla, benim duygusal süreçlerimle ilgili bundan sonraki süreçler. Dolayısıyla olayları, durumları, ilişkileri, günlük hayat içerisinde duyduğumuz, deneyimlediğimiz birçok şeyi gerçekçi ve doğru değerlendirebiliyor olmamız, sadece elimizdeki kanıtlara göre değerlendiriyor olmamız ruh sağlığımız açısından oldukça önemlidir. Bir diğeri, Duygularımızı yerinde yeterince deneyimliyor olmamız. Eğlenmemiz gereken ya da çok eğlenceli yerlere gidiyorsak buna dair duyguları deneyimlemek. Bir yakınımızı kaybettiysek ona dair duyguları deneyimlemek, üzülmek, davranışsal olarak ağlamak, tepki vermek. Yani o an hangi duyguyu deneyimlemeye ihtiyacımız varsa, hangi duyguyu dışa vurmaya ihtiyacımız varsa bunu gerçekleştirmek. Çünkü böyle olmadığında o duygusal dışa vurumlar hayatınızın ileriki dönemlerinde psikolojik başka sorunlara dönüşerek karşınıza çıkabilir. O yüzden duyguların yerinde ve zamanında tatmin edilmeye, yaşantılanmaya ihtiyacı vardır. Dolayısıyla ruh sağlığımız adına bu da önemli faktörlerden bir tanesi. Bir başka önemli faktör kendimizle iyi ilişki içerisinde olmak. Videolarımda sıklıkla bu ifadeyi duyabilirsiniz. Çünkü ruh sağlığı adına, psikolojimiz adına kendimizle kurduğumuz ilişkiler, iç seslerimiz, aklımızdan geçen düşünceler oldukça önemli bir yer kaplıyor. İnsanın kendisiyle ilişki içerisinde, iyi ilişki içerisinde olması ne demektir? Şöyle, öncelikle kendisine hata payı bırakmak, kendisiyle ilgili esnek, ılımlı düşüncelere sahip olmak. Hata payı bırakmak ne demektir? Yani herkes gibi ben de belli durumlar karşısında hata yapabilirim, eksik şeyler yapabilirim ama önemli olan benim sonrasında bunu nasıl telafi ettiğim gibi kendiyle ılımlı, arkadaşça, dostça ilişki içerisinde olması oldukça önemlidir. Kendisine zaman tanıması önemlidir. Baskı altında tutarak kendisini şimdi yapacaksın, hemen yapacaksın, çok iyi yapacaksın gibi baskı içeren, mükemmelliyetçi tutumlar içeren ifadelerde bulunmamamız önemli kendimize. Kendimizle ilişkimizi iç sesimiz aracılığıyla yaparız. Dolayısıyla lütfen iç sesinizi dinleyin, fark etmeye çalışın neler söylüyor size. İç sesinizi iyice analiz ederseniz kendinizle nasıl bir ilişki içerisinde olduğunuzu anlayacaksınızdır. Dolayısıyla kendisiyle iyi ilişki içerisinde olan kişi aynı zamanda kendisiyle iyi bir arkadaştır. Kendi kendine eğlenmeyi, yalnız vakit geçirmeyi, kendi kendine aktivitelerde bulunmayı başarır ve bundan keyif alır. Ruh sağlığımız için bir diğer önemli faktör özgüvenimizin, öz şefkatimizin ve öz saygımızın yeterli olması. Yani bunlar nelerdir? Biraz bunlardan bahsedelim. Özgüven, bir şeye adım atmak, bir ilişkiye başlamak, biriyle tanışmak, bir işe başlamak ve devam edebilmek, kendine güvenmek, değişikliklere adapte olabilmek, bir şey yapabileceğine inanmak, kendine inanmakla ilgili süreçlerdir. Dolayısıyla sağlıklı bir ruhsal süreç için kişinin öncelikle içinde bulunduğu süreçleri atlatabileceğine, başarabileceğine, hayatını sağlıklı bir şekilde devam edebileceğine inanması adına kendini yeterince ifade edebilmesi için özgüven düzeyinin yeterli olması önemlidir. Siz de kendi özgüven düzeyinizi keşfetmeye çalışın. Bir şeye adım atmak, başlamak, bir şey yapmak sürecinde kendinize yeterince güvenebiliyor musunuz, inanabiliyor musunuz? Bunları anlamaya çalışın.
Bu noktada özgüveninizle ilgili değerlendirme yapmak ruh sağlığınız için önemli bir aşama olacaktır. Bir diğer önemli faktör öz şefkat olduğunu söylemiştim. Öz şefkat kişinin, hani az önce arkadaş olmasından bahsettim, kendi kendimizle arkadaşlık kurmaktan. Aynı şekilde öz şefkat kişinin kendine ılımlı, anaç bir şekilde yaklaşması olarak ifade edebiliriz. Kişinin kendini eleştirirken, kendini yorumlarken ılımlı, yapıcı bir şekilde eleştirmesidir. Aynı şekilde kendine hakaretler etmeyen, argo sözcükler söylemeyen ya da kendini acımasızca yorumlamayan, eleştirmeyen bir tutum sergilemektir öz şefkat. Bu anlamda siz de iç sesinizi incelerken buna dair ifadeler duyarsanız öz şefkatinizi tekrar bir gözden geçirmenizde fayda olacaktır. Bir diğeri öz saygı. Öz saygı aslında kişinin başkalarına saygı gösterirken nasıl davranırız? Ona zaman tanırız, bize haber vermesini bekleriz, ona dair ifadelerimize dikkat ederiz, değil mi? Ama kendimize bir şeyler söylerken bu kadar dikkatli olmayabiliyoruz. Dolayısıyla kendimize bu anlamda çok saygısızca tutumlar sergilememiz daha kolay olabiliyor. Bu yüzden yine iç sesimizi gözlemleyerek ifadelerimizde kendimize ne kadar saygılı davrandığımızı, aynı şekilde sınırlarımızı ne kadar koruduğumuzu, başkalarının o sınırları ihlal etmesini ne kadar engellediğimizi, ne kadar kendimizi ön planda tutabildiğimizi sağlıklı düzeyde gözden geçirmekte fayda vardır. Ruh sağlığımızı korumak için kendi yetenek ve becerilerimizin farkında olmak oldukça önemlidir. Çünkü her birimizin hayatımızda birbirinden farklı farklı yetenekleri ve becerileri var. Bazılarını belki keşfedebildiniz, bazılarını keşfedemediniz. Çünkü deneyimlemeye fırsat vermediniz kendinize. O yüzden hayattaki yetenek ve becerilerinizin farkına varıp ben bu konuda iyiyim diyerek hem özgüveninizi desteklemiş olursunuz, hem bu konuda kendinizi onure etmiş olursunuz. Bu size iyi hissettirir. Dolayısıyla yetenek ve becerilerinizin sık sık altını çizerek ve bunu deneyimleyerek kendinizi görme fırsatı sağlayarak kendinize bu konuda kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu ruh sağlığınız adına iyi bir faktör olacaktır. Bir başka açıdan ruh sağlığımız için hayallerimizin ve amaçlarımızın olması oldukça önemlidir. Çünkü insan olarak doğamız gereği gelecek odaklıyızdır ve uzun yıllar yaşayacağımıza inanmak isteriz, varsayarız. Dolayısıyla yarın sanki hayatta olmayacakmış gibi düşünmek yerine biz yıllar yıllar sonra yapacağımız şeyleri düşünerek, yani uzun ömrümüzün hayatta var olacağımıza inanmanın keyfiyle verdiği hazla hayatımızı daha konforlu, keyifli hale getirebiliriz. Ancak burada şuna dikkat etmekte fayda var. Hayaller ve amaçlar kurarken Bunların bizi strese, kaygıya sürükleyeceği şekilde değil de daha esnek, daha başkalaşabileceğine, değişebileceğine ihtimal bırakarak gelecekte bir yerlere onları koymakta fayda var. Çünkü siz yıllar sonra daha başka kişilik özellikleriniz ön plana çıkacak, değişimler olabilir kişiliğinizde, hayallerinizde, fikirlerinizde ve artık siz o hayali arzulamıyor olabilirsiniz. Onun şimdiki etkisi olmayabilir sizde. O yüzden hayaller ve amaçlar için esnek ve daha geniş bir perspektiften bakmakta fayda vardır. Hedeflerimizin olması yine bizim için önemli faktörlerden bir tanesidir ruh sağlığı adına. Çünkü bizim zihnimiz hedef kurmak üzerine çalışmaktadır. Yani bir şey hedefler, bir şey yapacağını planlar. Sonraki süreçte, yani çok basit düzeyde de bunu düşünebilirsiniz. Sabah kalktınız ve o gün yapacağınız şeyleri planladınız. Bir yıl sonra yapacağınız şeyleri şu anda belki planlıyorsunuz. Gelecek dönemde nelerle karşılaşacağınızı planlıyorsunuz. Tüm bunlar aslında hedeflemekle ilgili şeyler. Yani zihnimiz otomatik olarak bir şeyleri planlıyor. Bunu yaparken nasıl hayatımızı hedeflere dönüştürdüğümüzü dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bazen bu durum bizi kaygılandırabilir, strese sokabilir. Yine aynı şekilde esnek ve değiştirilebilir hedefler koymamız önemli olabilir. Tabii ki bu hedefin niteliğine göre değişecektir. Ancak hedeflerimizi koyarken imkanlar dahilinde olması, bizi zorlamaması oldukça önemlidir. Her an hayatımızı devam ettirirken, bir şeylere adım atarken aslında bizi motive eden pek çok şey vardır. Dolayısıyla bizim için motivasyon kaynaklarımız oldukça önemli. Hayatımızı daha keyifli hale getirebilmek adına. Bu sebeple motivasyon kaynaklarımızın çeşitli olması bizim hayatta daha keyifli bir yolculuk yapmamızı sağlayacaktır. Siz de motivasyon kaynaklarınızı düşünün. Neler sizi motive ediyor hayatta? Daha çok olumlu şeylerden mi besleniyorsunuz yoksa olumsuz şeylerden mi besleniyorsunuz? Bir stres kaynağı da sizin için bir motivasyon olabilir çünkü. Bir şeyden kaçmak adına siz bir şeyleri belki başarıyorsunuzdur. Aslında stresten mi besleniyorsunuz acaba vesaire gibi. Dolayısıyla siz de kendi motivasyon kaynaklarınızı düşünün. Olabildiğince olumlu yerlerden beslenmeye çalışın ve olabildiğince çeşitli hale getirmeye çalışın ki birinin etkisi sizin üzerinizde azaldığında diğerlerini deneyimleyebilirsiniz. Çünkü motivasyon dediğimiz şey tek yönlü bir şey değil. Bazen bedensel olabilir, bazen ruhsal ve psikolojik olabilir. O yüzden çeşitli çeşitli motivasyon kaynakları, hobiler bizim hayatta daha keyif alarak ilerlememizi sağlayacaklar. Son olarak ruh sağlığımız adına en önemli faktörlerden biri olduğunu söyleyebileceğim başka bir maddeden bahsedeceğim.
Hayatımızda birçok şeye sahibiz, değil mi? Yani maddi şeyler, manevi şeyler, bedensel şeyler, ilişkisel, psikolojik, duygusal birçok birçok şeye sahibiz aslında. Ancak bunların pek azının farkındayız. Dolayısıyla farkında olmadığımız için sanki onlar yokmuş gibi ya da hani hayatımızda yeterince etkili bir şey değilmiş gibi düşünebiliyoruz onlarla ilgili. Ancak ruh sağlığımız için onların farkına varmak, sahip olduğumuz güzelliklerin ya da bize etki eden şeylerin farkına varmak oldukça önemli. Dolayısıyla mutluluk videosunda bununla ilgili bir uygulamadan bahsetmiştim aslında. Burada da tekrar bahsedebilirim. Her gün sahip olduğunuz şeyleri madde madde, örneğin 5'er tane bir yere yazarsanız, not ederseniz, çünkü bunu düşündüğümüz zaman o an aklımızda çok fazla şey olduğunu düşünüyoruz ama maddeleştiremiyoruz. Yani aza ve öze indirgeyemiyoruz. Siz bunu bir uygulama şeklinde yaparsanız sahip olduğunuz şeylerin niteliğinin, özelliğinin, ne kadar aslında sahip olduğunuz için şanslı olduğunuzun farkına varacaksınızdır. Bu sebeple hayata bunlara sahip olduğumuz için teşekkür etmek, kendimizi sahip olduğumuz şeyler için şanslı hissetmek, aslında onlar olmasa ne kadar eksik hissedeceğimizi fark etmek yine sizi mutlu hissedecektir. Daha fazla şeye sahip olma ihtiyacınızı azaltacaktır. Bugün sizlerle adım adım ruh sağlığımızı koruma yolları hakkında konuştuk. Elbette hepsinin bunlar olduğunu söyleyemeyebiliriz. Çünkü bu yollar kişiden kişiye değişkenlik gösterecektir, çeşitlenecektir. Biz en önemli birkaçını örnek olarak bahsetmiş olduk. Dolayısıyla devamı için ya da farklı öneriler için bana web sitem ya da mail adresim üzerinden ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda psikoloji alanına dair bir başka konuyla ilgili konuşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.